Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videoları çekmeye devam edeceğiz. üç adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Kristal Kola, ikincisi Vakko Giyim, üçüncüsü de Safkar arkadaşlar. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Şu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Öncelikle Safkar'la başlayalım. Safkar'ın şey pardon arkadaşlar, Safkar yanlış oldu. Önce Kristal'le başlayalım. Kristal'in haftalık grafiğine bir göz atalım hızlıca. Orta uzun vadeli görünüm için haftalık grafiğe bakıyoruz bildiğiniz gibi. Şu şekildeymiş. Bunu bir yenileyelim. Son verileri de çeksin. Tamam dedik. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın şurada bir yükseliş trendi. Burada bir düşüş trendi. Sonra tekrar yükseliş trendi. Ta ki şurada bu destek kırılana kadar. Destek kırılınca aşağı yönlü yine bir düşüş trendi başlamış. Şurası önemli. Şurayı küçültelim. Şurası bakın artık şuralarda, şuralarda kaç kere? bir, iki, üç, dört kere denenmiş. Burası önemli bir destek. Şu an için tam bunun üzerinde, yani bir otuz iki, şu an fiyat da bir otuz iki. Buradan dönmesi beklenir. Buradan dönmezse zaten aşağı yönlü doksan altı kuruşa kadar sert düşüş gelebilir arkadaşlar. Bunun dışında düşüş trendi şu an için maalesef devam ediyor. Yani gördüğünüz gibi şöyle, yani şöyle çizeceğim ki daha net görülebilsin. Ama dediğim gibi önemli bir destek bir otuz iki. Umulur ki bura kırılmasın. Buradan geri dönerse yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. Sonrasında Kristal'in orta, pardon, kısa vadeli görünümü için günlük grafiğine bakacağız. O da şu şekildeymiş arkadaşlar. Evet, bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler, yükseliş trendi. Hatta şurada daha sert ara bir yükseliş trendi. Sonrasında sert bir düşüş trendi gelmiş. Sonrasında bu düşüş trendi daha da hafiflemiş. Yani şöyle büyütelim. Bakın düşüş trendi. Sonra tekrar düşüş ama bir tık daha şey, yani ne diyelim, eğimi az, daha yavaş bir düşüş trendi. Şu an için fiyat bir otuz ikide. Bu düşeni kırması lazım öncelikle. Yani bir otuz beşin üzerine atması lazım. Ondan sonra da öncelikle bir kırk yedi, sonrasında bir elli dört, evet şurası bir elli altı diyelim hatta. bir elli altı çok önemli arkadaşlar. Buranın geçilmesi lazım ki düşüş son buldu diyebilelim. Şimdi tümünü sil diyelim. Biraz grafiği küçültelim. Destek dirençlere bakacağız arkadaşlar.
Şurayı alıyorum. Bakın Mart dibini alıyorum şu şekilde. Şuradan aldım. Şuraya kadar çizdim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Evet, güzelce yakaladı. Bakın şu an bir otuz iki fiyat. Şu yüzde yetmiş sekiz seviyesi neymiş? Hemen bakalım şuradan. yüzde yetmiş sekiz, bir otuz üç. Yani tam onun üzerinde. Umulur ki burada kalsın. Bu bir otuz iki seviyesi önceki tepelere de denk geliyordu. Ya da bakın şurada dip destek, şurada tepe direnç, şurada direnç gibi. Burası önemli. Aşağı kırmaması önemli. Kırarsa öncelikle neresi? Bakalım hemen. Şuraya kadar bir düşebilir. bir on, bir sıfır dokuz, sonrasında bir sıfır üç, sonrasında da seksen bir kuruş ve daha aşağıda altmış dokuz kuruşa kadar sert bir düşüş gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde sırasıyla tabi bir otuz üçün müydü? Evet, bir otuz üçün kırılmasıyla birlikte bir seksen iki, iki on yedi, iki elli iki, iki doksan altı ve eski tepe olan üç altmış altı hedef haline gelir. üçe eski tepenin yani üç altmış altının geçilmesiyle de hızla yukarı yönlü sert hareketler gelebilir arkadaşlar. Şimdi Vakko'ya geçelim. Vakko'nun orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine müracaat ediyoruz. Hemen bakalım nasılmış görünüm. Şu şekilde bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Çok güzel devam etmiş. Bakın kaç kere? bir, iki, üç, dört, beş, beş altı kere en az değmiş. Onaylanmış yani. Bakın şu şekilde bir görünüm var. Şurada şunu çizsek nasıl bir görünüm olur ona bakalım hemen. Şöyle aslında bunu da çizince fena bir görünüm yok. Şu an için bakın şu ara yükseliş dersek biz buna, bu da devam ediyor. Bunu da söyleyelim. Yani en kötü nereye kadar? on yirmi beşlere kadar, yani şu desteğe kadar düşebilir. on yirmi beş hatta on onlara kadar düşebilir. Bunun dışında söyleyebileceğimiz neler var? Evet. Gördüğünüz gibi şurada bir sıkışma alanı oluşuyor. Bunun da bir netleşmesi lazım. Şu şekilde. Bir de şöyle çizelim. Şöyle yatayda. Yani şurada bir sıkışma alanı var arkadaşlar. Şunu bir tık aşağı kaydırabiliriz. Evet, şu şekilde. Yukarı mı kırılacak aşağı mı? Hatta bakın flama oluşumuna doğru gitmiş. Sonrasında bayrak boyu kadar tekrar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Yukarı kırarsa. Tabi aşağı kırarsa bu sefer aşağı yönlü nereye kadar? beş seksen altılara kadar sert bir düşüş gelebilir. Bunu da belirtelim. Orta uzun vadeli görünüm bu şekilde ama yükseliş trendi hala devam ediyor. Bunu söyleyelim. Yani şuralarda bir dip yapma girişimi de var sanki. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Vakko için. Vakko'nun kısa vadeli görünümü için de günlük grafiğine bakıyoruz. Orada bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler, çok net bir yükseliş trendi. Ta ki buraya kadar. Burada daha amudi bir yükseliş gelmiş. Bakın arkadaşlar. Nere? Yani altı yirmilerden on sekizlere.
Neredeyse üçe katlamış arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir düşmüş, tekrar toparlanmış, tekrar düşmüş derken gördüğünüz gibi şurada gene hani haftalığı, haftalıktaki görünüme benzer bir sıkışma alanı oluşmuş. Hatta bakın şurası bayrak direği dersek şurada flamaya benziyor. Bu yukarı mı kıracak aşağı mı önemli. Yani şu on kırk beş önemli. on kırk beş aşağı kırarsa sert hareketler gelir arkadaşlar. Yani nereye? Önce sekiz seksen üç, sonrasında da yedilere doğru sert düşüş gelebilir. Şuranın yukarı yönlü kırılması durumunda da bayrak direğinin boyu kadar, yani altı ondan on sekiz yirmiye on iki on yapıyor sanırsam on iki on yukarı gider. Yani diyelim şuradan kırdı, on iki on demiştik. yirmi üç lira yirmi kuruşa kadar gelir arkadaşlar. Bu da eski tepeyi de geçmesi demek. Bunu da söylemiş olalım. Bütün bunları belirttikten sonra şimdi destek dirençler için şöyle bakalım neredeyiz? Buradayız. Evet. Şöyle Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağız. Bakın şu tepeyi seçiyorum. Tepeden sonra en dip noktayı seçeceğim. Orada şurasıymış zaten. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bakın on elli altı. Aşağıda destek olarak on yirmi altı var. on yirmi altı kırılırsa ilk etapta sekiz altmış beşe kadar çok sert bir düşüş gelir. Daha sonrasında o daha da derinleşir. O altı yetmiş üçlere kadar düşüş gelebilir. Yukarı yönlü harekette ise öncelikle şuranın bir geçilmesi lazım. on bir on beşin geçilmesi lazım. Sonrasında on iki on üç, on üç yirmi sekiz, on dört yirmi bir, on beş on beş, on altı kırk yedi ve eski tepe olan on sekiz lira on altı kuruş hedef haline gelir. on sekiz on altının geçilmesiyle yirmi üç lira, otuz lira ve kırk üç lira şeklinde yukarı yönlü gene çok sert hareketler gelebilir. Buradaki görünüm de bu şekilde. Şimdi Safkar'a geçelim. Safkar'ın haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli görünüm için. Şu şekilde. Bakın şurada bir düşen trend. Burası şurada kırılmış. Bakın kaç kere denenmiş ama burada kırılmış. Sonrasında yukarı yönlü bir yükseliş trendi başlamış. Hatta şurada arada çok sert bir yükseliş gelmiş. Sonrasında da aşağı yönlü ara düşüş trendi gelmiş. Ta ki şurada kırılana kadar. Bakın nerede? Yani yedi altmışlarda tekrar kırılmış. Zaten son iki üç haftada gördüğünüz gibi yedi altmıştan dokuz doksana neredeyse yüzde otuzluk bir artış söz konusu. İyi bir artış yani. Ve şu eski tepeyi geçmiş gördüğünüz gibi şuralarda, buralarda şuraya tekabül ediyor. Bakın on lira seviyeleri. Bakın şurası destek aslında. Yani şuraya şöyle çizelim madem. Şurası gördüğünüz gibi destek, şu anda burada direnç olarak çalışıyor. Bunun üzerine atması önem arz eder. Yani bu on lira seviyesinin üzerine atması ve kalıcı olması önem arz eder. Zaten üstüne atıp kalıcı olması demek kanala bir adım daha yaklaşması demek. Yani dokuz doksan dört on onları falan gördüğünde Hatta gerçi kanala girmesi için on seksenleri görmesi lazım. Çünkü bu haftalık grafik olduğu için bayağı bir mesafe var. Ama olumlu olan şey şu: düşen kırılmış, yukarı yönlü hareket başlamış. Şu an için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor Safkar'ın orta uzun vadeli görünümünde. Şimdi Safkar'ın kısa vadeli görünümü için günlük grafiğine müracaat edelim. Bakın Mart dibi itibariyle çizmeye başlamışız. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Ta ki buraya kadar burada çok sert bir yükseliş trendi başlamış. Sonrasında düşüş trendi, ara düşüş trendi. Bakın gelmiş bu destekten dönmüş, sonra ki denemede kırmış. Sonra yukarı gidince burası destekte artık direnç oldu. Kıramamış, geri gelmiş. Tekrar gitmiş gene olmamış. Tekrar gitmiş gene olmamış derken son denemede kırmış. Buralarda eğleniyor şu an. Yani şurası dokuz doksan dört önemli. Bakın hatta biraz daha büyütelim. Şöyle görün. Bakın arkadaşlar. Birkaç gün önce de burası denenmiş şura. Gördüğünüz gibi gene aşağı yukarı aynı yerde. Ya aynı yerde çok hafif arkadaşlar, şöyle bakarsak dokuz doksan bir dersek çok hafif üstünde gözüküyor. Böyle olması olumlu tabii ki. Burası geçildi diye kabul edersek bir sonraki aşama on yetmiş dokuz olacak. on seksen olacak. Bu da olumlu tabii ki. Şu an yükseliş kanalına geri dönmüş vaziyette. Bu da olumlu. Bunun dışında destek dirençler için de tümünü sil diyelim öncelikle. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Şu tepeyi seçiyorum. Şuradan da dip seçeceğim. Dip bakıyorum neresi? En dip nokta. Evet, şu ikisi de oluyor sanki. Ben tercihimi şuradan yana kullanacağım. Biraz kaydı. Şöyle kendimiz manuel ayarlayalım bakalım nasıl olacak. Çok kaydı. Evet, şöyle oldu sanırsam. Şu an dokuz doksan dört, yüzde yirmi üç seviyesi çok önemli arkadaşlar. Kaçmış orası? on lira on iki kuruş. Bakın bu on lira on iki kuruş ikidir karşınıza çıkıyor. Önceden de söylemiştik. on lira on iki kuruş geçer, geçilirse yukarı yönlü sert hareket gelir. Yani nasıl? on iki lira altı kuruş, on üç altmış üç, on beş yirmi, on yedi kırk üç ve eski tepe olan yirmi lira yirmi sekiz kuruşa doğru sert hareketler gelir. Burada geçilirse hareket daha da sertleşir. Yani eski tepe olan yirmi lira yirmi sekiz kuruş geçilirse yukarı yönlü daha sert hareketler gelir. Burada şunu da görün. Bakın şurada yatayda bir bant hareketi. Aşağı kırmış, gene yatayda bir bant hareketi. Şimdi yükseliş başlamış gibi. Ama tekrar ediyoruz, on lira on iki kuruşun geçilmesi lazım. Aşağıda destek olarak ilk önce takip edecek yer dokuz lira seviyesi. O kırılırsa yedi yetmiş dört. Şurası kaç? yedi elli üç ve sonra da altı doksan sekiz, yani yedi lira seviyesi var. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.